Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz çok hoş, çok güzel ve çok kolay bir örgü modelinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu aktif hale getirirseniz hem yapmış olduğum videolardan anında haberdar olur hem de bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Modelimde kullanacak olduğum şişim üç buçuk numaralı şiş arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. İpim de orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar. Ee, ihraç fazlası bir ip olduğu için marka veremiyorum. Evet, dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına başlayalım. Evet, ipimi ve şişlerimi alıyorum. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. E, modelim beş ve beşin katlarından oluşmakta. E, artı kenar ilmekleri olarak ayarlayacağız arkadaşlar. Ben kenarlara iki, e, sağ tarafa iki, sol tarafa olacak şekilde ayarlayacağım. Yani beş, beş, beş artı dört olarak yapmayı planlıyorum. Evet, hızlıca ilmeklerimi atıyorum. İki şiş yeleklerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. on beş tanesi modelim için, dört tanesi de kenarlarım için arkadaşlar. Hemen şişimi çıkartıyorum ve modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek başladım. Bir ters, bir düz olmak kaydıyla öncelikle lastik modeli uygulayacağım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir ters, bir düz lastik modeli yapıyorum.
Bakın bu kez e, burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sadece ilk sırama mahsus olmak kaydıyla e, ilk ilmeği örmüştük arkadaşlar. Şimdi bu lastik modelini bir miktar uzatalım lütfen. Evet arkadaşlar, bakın ben bir miktar lastiğimi ördüm. Bu kadarı ideal. Çünkü sadece sizlere göstereceğim. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki ilmeğim kenar ilmeğim olarak söylemiştim. İki tane bu tarafa, iki tane diğer tarafa bırakacağım diye. Düz bir şekilde aldım. Devamındaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bugün hava biraz karanlık arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Takip eden üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki ilmek düz, üç ilmek ters. iki ilmek düz, üç ilmek ters. Ve geriye kalan son iki ilmeğimi düz bir şekilde öreceğim. Fakat bunlar benim kenar ilmeklerim. Devam ediyorum. Bir sonraki sırama geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmeğimi yine düz bir şekilde örüyorum. Kenar ilmeğim. Bakın. Devamında takip eden bir, iki, üç tane düz ilmeğim var benim. Bu üç düz ilmeğimde şimdi modelimi kurmaya başlıyorum. İpi kendi tarafıma aldım. üç tane ilmeğime şu şekilde sağ elimdeki şişimi geçirdim. Ters bir şekilde önce bir defa örüyorum. Bakın ilmeklerimi çıkartmadım şişimden. Bir defa doladım. Tekrar bir kez daha ters bir şekilde örüyorum. Bir kez daha doladım ve bir kez daha ters bir şekilde ördüm. Yani üç ilmekten bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkartmış oldum. Ve şişimden bırakıyorum. Sonrasında sayıyorum buradan bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimi sol tarafımdaki şişimle şu şekilde alıyorum.
Katı açıldı. Evet. Ve ilmeklerimi içerisinden geçirdim. Sonrasında bakın sağ tarafımdaki şişimle şöyle arkasından beri alıyorum ilmeğimi. Devam ediyorum. Devamındaki iki ilmeğim ters. Ters bir şekilde ördüm. Devamındaki üç ilmeğimde yine modelimi kuruyorum. İpi kendi tarafıma aldım. üç ilmeğimi şu şekilde şişime alıyorum. Bakın bir, dolayarak iki. Tekrardan örüyorum. üç. Doladım dört. Bir kez daha örüyorum ve beş ilmeğim olmuş oldu. Şişimden bıraktım bu beş ilmeği. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimi bakın şu şekilde alarak ilmeklerin üzerinden geçirdim. Sonrasında da sağ elimdeki şişimle şöyle kıvrak bir hareket yaparak şişime alıyorum ilmeği. iki ilmeğim ters. Devamındaki üç ilmeğim düz. Aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek oldu bakın. Şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimi şu şekilde aldım. İçerisinden geçirdim ilmeklerimi ve şöyle arka tarafından beri ilmeğimi alıyorum. Devamındaki iki ilmeğim ters. iki de kenar ilmeklerim var. Onları da örüyorum. Şu an şu şekilde bir görüntümüz var. Devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim kenar ilmeğim düz bir şekilde örüyorum. Devamındaki iki ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. Bakın devamında beş tane ilmeğim var. üç ilmekten beş ilmek çıkartmıştık. Bu beş ilmeğin ilkini ters olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeği şu şekilde yine ters olarak örüyorum. İkisini beraber ördüm. Devamında geriye kalan iki ilmeğimi de aynı şekilde ters olacak şekilde ördüm arkadaşlar. Takip eden iki ilmeğim düz. Düz bir şekilde örüyorum. Takip eden bakın beş tane ilmeğim var. Önce bir tanesini ters olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeğimi, yani geriye kalan dört ilmeği ikişerli haliyle bakın şöyle iki ilmeği aldım. Ters olarak ördüm.
Geriye kalan iki ilmeği de ters olarak ördüm. Yani ilmeklerim eski sayısına geri dönmüş oldu. İki ilmeğim düz. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Son iki ilmeğimi de ördüm. Bakın şöyle göstereyim. Devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmeğim düz. Bakın. Devamındaki üç ilmeğim düz düz olarak örüyorum. İlk ikisi zaten kenar ilmeğimdi. Üçü düz, ikisi ters, üç düz, iki ters, üç düz, iki ilmek ters. Kenar ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm. Şimdi modelimi tekrardan kurmaya başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın devamındaki şurası da kenar ilmeğimdi. İki ilmeğim düz. İlk sıramızda yapmış olduğum gibi. üç ilmeğim ters. iki ilmeğim düz. üç ilmeğim ters. Bu modeli limon çiçeği örgü modeli diyorlar arkadaşlar. Limon çiçeği diye geçiyor ismi. Oldukça da güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ve beni buraya kadar izlediyseniz e, yorumlar kısmına ufacık da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bir emoji olur, bir e, gül olur, çiçek olur, böcek olur, nokta olur. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Tekrardan modeli kuruyoruz. Şöyle bir defa daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizleri sıkmamak adına videoyu çok uzatmayacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim çünkü. Devamında takip eden üç ilmeğim düz. İpimi kendi tarafıma alarak bu üç ilmeğimi sol tarafımdaki şişimi alıyorum önce. Öncelikle ters olarak bir kez ördüm. Doladım. İkinci ilmeğim oldu. Dolamış olduğum ilmek. Bir kez daha ördüm. Bakın üçüncü ilmeğim oldu. Doladım. Dördüncü ilmeğim oldu. Ve bir kez daha örüyorum.
Ve beşinci ilmeğim oldu. Şişimden çıkarttım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimi şu şekilde alıyorum. İlmeklerimin üzerinden geçiriyorum ve şöyle arka tarafından beri alarak diğer şişimi aktardım. iki ilmek ters, ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Ben daha önce büyük bir parça gö- yapmıştım arkadaşlar. Sizlere onu göstereceğim. Dediğim gibi videoyu çok uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Bakın. Bu şekilde. Ben bu modelimizde çalışırken bu şekilde kenar bant olması için burada beş tane de ilmek ayarladım arkadaşlar. Şu şekilde. Yine burası iki tane modelimizdeki gibi yapmış olduğum, size göstermiş olduğum modeldeki gibi. Oldukça güzel bir model arkadaşlar. Dediğim gibi ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelimizden neler olur derseniz, modelimizden her türlü iki şiş yelek modeli olabilir. Yani bebek yeleği olur, anne yeleği olur, bayan yeleği, çeyizlik yelek modeli. Aklınıza gelecek her türlü yelek modeli olabilir yani. Ee, şal modelleri olabilir. Ee, dediğim gibi bebek örgülerinde bebek e, yelek, battaniye, hırka, atkı, süveter, bere hepsini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgü modelinde olabilir. Oldukça da şık duran bir model. Şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Şöyle angora tarzı iplerle de çok şık duracaktır eminim. Bu şekilde. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.